Dur, sana satışın en gizli sırrını söylüyorum. Ama önce şunu bil, müşteriler ürünleri değil, kendilerini iyi hissettiren kişileri seçer. Bu yüzden satışın ilk on saniyesi her şeyi değiştirir ve bunu bir çocuk bile yapabilir. Bak şimdi, bir müşteriyle konuştuğunda çoğu satışçı hemen anlatmaya başlar. Ama bu büyük bir hata, çünkü beyin ilk anda şunu sorar: Bu kişi beni gerçekten anlıyor mu? Müşteriyi kendine çekmenin en kolay yolu şu cümledir: Sizin için bunu çok basit hale getireceğim. Hepsi bu. Bu cümle neden işe yarıyor biliyor musun? Çünkü herkes basit şeyleri sever. Beyin zor olanı reddeder, kolay olanı kabul eder. Bir anda müşterinin zihni rahatlar, savunma duvarı düşer, seni dinlemeye başlar. İkinci adım, kısa konuş, net konuş. Sizin için en önemli olan şeyi bulalım. Bu cümle müşterinin dikkatini sana kilitler. Üçüncü adım, dur, sessiz kal. Sessizlik, müşterinin düşünmesini sağlar ve düşündüğü anda karar yolu açılır. İnsanlar karmaşaya değil, netliğe güvenir. Bu üç adım müşterinin kapısını açar ve satışın en güçlü sırrı da budur. Basitlik eşittir güven, güven eşittir satış.